Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Aras. Ee, Aras Çekin YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte P U B G çekeceğiz. Önce şu sesi kapatayım. Sus ses. Tamam. Evet arkadaşlar, yanımda Mehmet var. Sınıf arkadaşım. Daha önceden tanımazsınız. Bu Mehmet farklı Mehmet. Ee, kanalımda Mehmet'le P U B G oynuyoruz diye bir video var ama bu Mehmet farklı Mehmet. Ee, Erangel'le oynayacağız. R P açtım. R P'yi kasıyorum. on dokuz, on sekizdeyim. Eğer inşallah bu maç kazanırsak yirmi olacağım ve uçakta ismim gözükecek. Bu maç bile gözükebilir. Evet Mehmet, hazır mısın?
Hazırım.
Evet arkadaşlar, başlayalım. Arkadaşlar geçen maç açmayı unutmuşum. Barkley bizdeydi. Sonra Kadim Göz bizdeydi. Sonra bütün özellikler full artı fulldü. Son kişi pusmuş. Ben D B S adım tam öldürecektim. Canı birdi. Alanı öldü. Neyse ben bir şey söylemiyorum. Mehmet, bir şey söylemek ister misin?
Abone olsunlar.
Ha?
Abone olsunlar.
Arkadaşlar abone olsunlar diyor. Bir de like atarsınız hani. Arkadaşlar dün Süper Kupayı nasıl Fener aldı ya? Sanki şike var gibiydi arkadaşlar da neyse. Ne diyorsunuz? Yorumlarınızı alabilirim. Şuradan bir oyumuzu verelim Q sekize. Evet. Evet arkadaşlar, uçak sıralamasına ismim çıkarsa büyük bir başarıdır. Mehmet sence çıkar mı? Çıkabilir. Çıkmadı. Çıkmadı. Benim de çıkacak bir ara ya. Nereye atlayalım? Mehmet Malta.
Hı.
Mehmet sen de konuş.
Konuşmaya gerek yok ya. Ellerimiz konuşacak.
Oy, baba laf koydu. Arkadaşlar genellikle tercihim M dört oluyor ama ben atlayayım, size kaydı tekrar açarım.
Hem benim kanalıma hem senin kanalına.
Evet arkadaşlar, paraşütü açtım. Ee, video kaydını da açtım. Bu maçtan sonra bir V S, V S gelir ya da onun farklı videoya bakarız. Muhtemelen farklı video olur ama V S gelir yani Mehmet'te. Şimdi şuradan bir loot yapalım, silahımızı bulalım.
Bu arada en sevdiğim P U B G Mobile YouTuber'cı Sasuke'dir. Yani Mehmet de çok sever değil mi Mehmet?
Evet.
Mehmet en sevdiğin P U B G Mobile YouTuber kim?
Haklısın ki.
Sasuke. Oo baba rahat. Tabi maça girmeden önce Sasuke izliyor, hepimizi öldürüyor.
Oğlum orayı katmasana işim.
<laughs>
Allah Allah.
Arkadaşlar bir sürü adam geldi. Ee, A Q M P oynamayı tercih ettim. Tabi herkese göre değişir. Mesela ben az önce Uzi bıraktım ama Uzi seven birisi Uzi oynar. Değil mi Mehmet?
Değil mi? Çok haklısın.
Aha adam. Oğlum oyunun sesini kıstım. Adamların sesi gelmiyor. Dur. Tamam. Dur. Baba, baba rahat olun. Baba kili çekti çıktı. Aha M dört. Aha M dört buldum. Arkadaşlar M dört en sevdiğim silahlardır. M yirmi dört. Hani Mehmet iyi bilir M yirmi dördümü. Evet arkadaşlar lootumuzu yapıp geri geldik. Şöyle bir lootumuz var. Şöyle güzel bir lootumuz var. Artık alana geçmemiz lazım. Evet gidiyoruz. İşte gidiyoruz. Ya yok lan, o yanlış oldu. Gidiyorum gündüz gece. O da yanlış oldu. Neyse Mehmet şarkı söyle de dinleyelim.
Çok ses telleri mükemmel olduğu için hiç söylemiş.
Peki bir tane şarkı söyle ben ben söyleyeyim.
Ha. Ee, bekle düşünüyorum. Blok üç mosmor perde.
Ha?
Blok üç mosmor perde.
Onu bilmiyorum.
Ee, şey başka Bir tane sen sevdiğin şarkıyı söyle ya.
Oğlum benim sevdiğim şarkı yok.
Evet. Tamam şey. En çok dinlediğin şarkıyı söyle.
Manifest.
Tamam onu dinle. Şey manifest amatör din. Amatör amatör.
Amatör olmaz snap söylerim.
Tamam söyle söyle.
Kaçma kovalamam. Senin gibisini çok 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 gördüm ben, affedemem hayır. Sesin gelmiyor hiç, yok yok yok, bye bye. Oldu.
Mükemmel şey, mükemmeldi.
Güzel oldu mu?
Mükemmel.
Biz ehliyeti kasaptan, araba kullanmayı babadan öğrenmişiz.
Mükemmel.
Hayırlı cumalar.
Oy.
Lan Toros'a geçelim. Araba araba. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi hassasiyet hiç sekmiyor. Kaos Garcia'nın ee, şeylerini aldım, hassasiyetlerini. Mehmet bin artık. Dur. Mehmet. Ne yapalım?
Ya on bin like gelirse arası hassasiyetini ben gösterdim. Araba var araba.
Arkadaşlar on bin like gelirse Mehmet hesabı veriyorum. Ne on bin lan, ben o kadar büyük değilim. bin like gelsin, Mehmet hesabı vereceğim. Ben A K dört X taktım yanlışlıkla. Nereye kaçıyorsun lan arkadaşını bırakıp? Arkadaşını bırakıp kaçıyor. Bizde satma namustur. Adam gibi satmadan oynayacaksın.
Mehmet'e satma, satma, satmayacağım deyip sat, Mehmet'i satmam peki.
Ayıp ama çok ayıp.
Oh oh oh. Yarasın koçuma. Yanlışlıkla az önce A K dört X taktım biliyor musun?
Partner'in işini. <laughs>
Görmen lazımdı.
Vuruyor. Al şunu.
Aha A V M.
Valla.
Vallahi A V M.
Sal bana bir vuruş çekeyim sana.
Mehmet Allah kurtarsın.
Ama kardeşim. Nereye gidiyorsun lan?
Orada araba bıraktım sana, gelirsin.
Oldu. Bekle lan bekle.
Tamam bekledim hadi araba. Arabayı alsan oğlum. Adam sıktı dur. Gördüm. Ben niye yere yattım ki oğlum? Mehmet sakın ilaçlama. Sömür sömür Mehmet sömür. Çantada yer kalmamış. Oğlum A K'yi altı. Ay ya yanlışlıkla A K'yi attım ya. Mototofu da atalım. Mehmet.
Efendim.
Arkadaşlar şimdi isim vermeyeceğim de. Bir tane bizim sınıftan arkadaşımız ee, sınav, sınav kağıdının aşağısına hocam lütfen bir puan daha verir misiniz yazmış. Çocuk otuz almış.
İyi.
Sakın ismini söyleme Mehmet. Çocuk otuz almış. Ama bir puan daha hoca verdiği için otuz bir olmuş. Hatta bu Türkçe sınavı.
Ben çocuklar hocadan yedi puan dileniyordu.
<laughs> Bir tane çocuk var.
Help!
Mehmet.
Bekleyin.
Marked a location.
Mehmet bitirdi.
Don't give up. Your teammates can still recall you.
Mehmet kaçman lazım. Bir tane çocuk var altmış üç almış yedi puan dileniyordu. Türkçeden geçsin diye.
<laughs>
Hani bir puan iki puan neyse de yedi puan ne ya? Mesela benim kuzen var. seksen almış yani seksen dört olursa bir puan daha alırsa seksen beş olacak. Takdir almak için bir puan dilenecekmiş. Bak bir puanlamış o zaman yedi puan çüş dedirtiyor.
Adamlar
Arkanda arkanda. Adam dağ tarafında. Bu sağ tarafında direkt. Bak uçuyor uçuyor uçuyor.
nereye uçuyor?
Oğlum Mehmet var ya bu kadar kör olamaz. Sağ tarafın.
Orada beklemiyordum.
Kanka sen sağ tarafında dedim ya.
Ama orada benim solum oluyor.
Ya ama sağ tarafı oyundaki sağ tarafın. Oğlum sekiz kill bir asistim var. beş kill üç asisti var. Nasıl M V P oluyor? M V P. M V P yalnız.
Ben kaydı açayım mı size?
Evet arkadaşlar ben yeni oyuna başladığımızda size kaydı açarım. Evet arkadaşlar bir talihsizlik üzerine me-, e, benim işim çıkmıştı. Mehmet'e Malta'ya atla dedim. Mehmet Malta Power'a atlamış. Yanlış anlamış. Bundan dolayı yanlış yerdeyiz. Ama sıkıntı yok. Yine biz halledeceğiz maçı. Olur böyle şeyler bazen arkadaşlar. Değil mi Mehmet? Değil mi Mehmet?
Evet evet.
Birazcık fazla lootladım galiba ya. Neyse arkadaşlar yapacak bir şey yok. Ama maçı yine de alacağız. Adamı gördünüz mü?
Bir tane adam var.
Burada adam.
Marked a location.
Nereden sıktı lan o öyle? Arkadaşlar ne yaptı o öyle? Altıma sıçmadım değil yani. Bunlar bot şimdi. Biz daha platindeyiz. Nasıl oynuyorum ama arkadaşlar? Şimdi, şimdi bile daha hani kalabalık olan bir yere gelmediğimize rağmen beş kilim var.
Beş kişinin ara yaptım.
Şunu holo çekelim. iki x atalım. Bu holoyu da atalım. Ama ben adam öldürüyorum. Senin gibi boş boş durmuyorum.
İki kişi aldım ben.
Ha?
İki kişi.
Güzel. Oğlum benim ön, öbürkü vurduğum adam nerede? Oğlum ben burada vurdum o adamı. Arkadaşlar vurduğum adam yok. Heh. Aha. S on iki K Mehmet. Bu arada S on iki K herkes oynayabilir arkadaşlar. G diye bir şey yoktur. Bak. Gel gel. Ne oldu lan?
Adamı öldürdüm de.
Mehmet.
Efendim.
Konuş azıcık.
Hı. Ne mükemmel.
Evet galiba yedi kilim oldu Mehmet.
Dört kilim var.
Güzel mi yedi kill?
Güzel.
Şurada da bir öldürmüştüm sanırsam ama. Neyse arkadaşlar ben şurada bir buggy vardı. Onu alayım, Mehmet'le beraber gideyim.
Mehmet. Biniyor mu lan?
Efendim. Biliyorum.
Mehmet arkadaşlar. Mehmet yürüyerek Malta'ya gitmiş.
Efendim.
Ayaklarına sağlık Mehmetciğim yani. Bu kadar yürümeyi sevdiğini bilsem sana topuklu ayakkabı alırdım.
Bekle şimdi şuradaki bir tane. Böyle.
Bu arada arkadaşlar Mehmet'i gerçek hayatta bir görseniz Rus modeli gibidir. <laughs> Mehmet köfteciden köfte alıyor arkadaşlar. Mehmet ne alıyor lan? Allah benim de ihtiyacım olan şeyler var. Oo, oo. Anlaşabilirdik reis, sen şimdi niye bize direkt saldırdın ki? Artık bir M dörde geçmeyelim Mehmet. Mehmet para var mı?
dört T L.
Ha?
dört T L'm var.
Versene, mermi alacağım.
Bekle.
Arkadaşlar Mehmet birazcık fazla galiba Uzi mermisi çekmiş. Teşekkür ederim Mehmet.
O M yirmi dört çıkardım, gel al.
M yirmi dört mü?
Evet gel gel.
Ama dürbün yok ki.
Var var, altı x var.
Yemin et. Var ya tadından yenmez şimdi. Şöyle. Of. Oğlum iki T L daha lazım lan. Ben şu öldürdüğümüz adamın lootuna gidiyorum. Arkadaşlar oh. Aa, teşekkürler Mehmet.
Hı.
Bunu alalım. Mehmet bir T L lazım.
Geliyor yok. Arka arka.
M yirmi dört bir ve üç. Evet sanki o bombaları biraz geç attın gibi ha.
Değil mi?
M yirmi dört bir ve üç attım.
Mükemmel. Her zaman dört ha.
Babam bir şey ya.
Eh,
Arkadaşlar T D M'de hiç M yirmi dört oynayamam ama iş maça geldi mi yargı bile dağıtırım. Bela bile atarım.
Bela mı? Bela nerede oğlum?
Mehmet hadi gel gidelim.
Ha, sen söyle.
Bari bizi drift atak ya. Zaten alandayız. Başka hiçbir dileğimiz yok. Bazı geceler düşer bilmeyen hayali pencerem.
Alanda değiliz bu arada.
Bazı geceler düşer bilmeyen hayali pencerem.
Pazar havasını paylaştım lan.
Tabi, tabi oğlum. Sabah baktın ya oğlum.
Tamam da YouTube'da paylaştım ben.
Ha, YouTube'da yok ya. Arkadaşlar eğer ölmezsek ben size ee, gösteririm oyun sonuna doğru. Çünkü daha bir sürü şey vakit var. Boş boş biz burada eğleniriz. Ben size oyun sonunu açarım. Arkadaşlar ee, etrafımızı sardılar. Arkamızdaki vurdu biz önüne bakarken. Ondan dolayı öldük. Yani. Yani bakın arkadaşlar şimdi size ölüm tekrarını açayım. Ölüm tekrarı nerede lan? Ya ölüm tekrarını geçmişim ya. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Nasip. Allah'tan Royal Pass ilerledim. Bakalım ne veriyor. Kask verdi. Üf. Kask lazımdı bana. Güzel oldu.
Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videomuzda bu kadar olsun. Zaten yirmi dört dakika olmuş, yirmi beş. Evet arkadaşlar, like atmayı, abone olmayı unutmayın. Mehmet, son bir söyleyeceğim bir şey var mı?
Bir şey yok.
Evet arkadaşlar, görüşürüz, bay bay.